Aman o kırılmasın, bu üzülmesin derken en çok kendini hırpalayan insanlardanım. Biraz onları böyle azaltınca bir oh dedim ya, o kadar da sorun yokmuş.
Dönüm noktanız ne oldu bu kararı almadan önce?
Bir süredir evet ya bir süredir böyle bir anksiyete yaşıyordum bir şeyle ilgili. Durduk yere gelen bir şey değil. Terapiste danışınca tabii ki bazı şeylerin zihinsel olarak hiç olmayacak zamanlarda ortaya çıkabildiğini
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sangu ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. Kayınvalidenin paylaştığı emojiler gündem oldu. İş insanı Yunus Özdiken'le sosyal medyada sevgilisi Elçin Sangu ile aşk dolu pozlarını paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına emojiler paylaştı. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği, canım benim, simbolleri renkli renkli sevmiş diyerek espri yaptı. Güzel oyuncu Elçin Sangu uzun süredir iş insanı Yunus Özdiken ile aşk yaşıyor. İlişkilerini gözlerden uzakta yaşamayı tercih eden çift önceki gün çimlerin üzerinde aşk pozu verdi. Özdiken